Vakıfbank'ı satın almak istedi, alamayınca müdürün masasına bayan terliği bıraktı. Bıyıklı Türk erkeklerini çok sevdik, öpüşürken dişlerimiz fırçalandı. Ciklet azmettirdi, Ayla evini yaktı. Tecavüz ettiği keçi ile evlendirildi. Selektör yapıp trenden yol istedi. Yakışıklı Osman bu sezon beş turisti Müslüman yaptı. Sevgilisini rögar deliğine attı. Sevgilisine olan borcundan kurtulmak için plan yaptı. otuz milyona araba olur mu diye kızdı. Mercedes'e kafa attı. Önüne çıkan ilk kadını bir yumrukta hastanelik etti. Erkek Efendimizdir Derneği kuruldu. Damat çok kıllı çıkınca tam üç bin kilometre kaçtı. Sevgilisini öperken iki kişiyi ezdi. Punk Okan'ı anlamadılar. Tarımda verim ve seks. Canınız sıkılıyorsa kırk beş sıfır dokuz otuz yediye telefon edin. Garın ağrısı, ev direği, kepçe tutan bizim paşa.
Hmm.
Kocası rahmini parçaladı.
Birisini öldürmem ne demektir?
Kula İlköğretim Müdürlüğü'nde görevli Baki Uzun, geçimsizlik nedeniyle ayrı yaşadığı yedi yıllık eşi Sabahat Uzun'un Kızılkaya Mahallesi'ndeki evine gitti.
Bir eylem olarak. Niçin kötüdür? Doğa açısından kötü diye bir şey yok zaten.
Boşanmak üzere olan çift iki küçük çocuklarının önünde tart- tartıştılar.
Tanrı açısından.
yirmi altı yaşındaki Sabahat Uzun kocasının evine dön çağrısını reddedince sinirlenen Baki Uzun karısına önce bir yumruk attı, sonra da yere düşen eşinin bir eliyle gırtlağına sarılırken diğer eliyle de cinsel organını parçaladı.
Hmm. Hiç kimseyi sevmek zorunda değil. Tanrı. Yani bizim sevmekten anladığımız, insanların sevmekten anladıkları
Baki Uzun, şimdi bu halinle kimseyle evlenemez, evlenemezsin deyip kaçarken acıyla yerde kıvranan Sabahat Uzun'un çığlıklarına yetişenler onu hastaneye kaldırdılar.
anlamda. Çünkü neden sonra zorunda. Her şey apaçık. Doğanın planında, düzleminde diyelim, kendi içerisinde hiçbir eylem ahlaki olarak iyi ya da ahlaki olarak kötü, güzel, iyi, kötü, çirkin falan değil.